Sevgili Hacer, sen bu mektubu okurken ben evimizden çok uzaklarda olacağım. Aslında evden değil, kendimden kaçıyorum. Yıllar önce sana karşı işlediğim ihanetin bedelini ödemek için senden, çocuklarımdan, torunumu kucağıma alacağım günden vazgeçiyorum. Her şey için çok üzgünüm. Çok pişmanım. Seninle birlikte yaşlanıp son nefesimi senin kollarında vermeyi hayal etmiştim hep. Ama ben her şeyi mahvettim. Korktuğumdan değil, kalbim senin yüzüme nefretle bakışını kaldıramayacağı için kaçıyorum. Senden beni affetmeni beklemiyorum. Tek ümidim bir gün kızgınlığın geçtiğinde seninle birlikte geçirdiğimiz o güzel yılları hatırlaman. Ben seni sevmekten hiç vazgeçmedim. Son nefesime kadar da vazgeçmeyeceğim. Seni ve seninle birlikte kurduğumuz yuvamızı, ailemizi çok özleyeceğim. Seni her şeyden çok seven kocan Arif.
Daha fazlası için Gençliğim Eyvah YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.